Saygıdeğer konuklarımız, yine bir SASAV sergisinde sizlerle buluşmanın mutluluğunu taşımaktayız. Sanatçılar ve Sanatseverler Vakfı Yönetim Kurulu adına hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Ahmet Akdağ e, sanatçımızı biz son iki sergimizde de yanımızda bulduk. Hatta bir iki sergiye de galiba değil mi? Bir eser vererek, bir fotoğrafını vererek katkıda bulundu.
Evet.
Ayrıca teşekkür ediyoruz. Velhasıl müdavimlerimizden oldunuz hocam. Yani devamını dileriz.
Eh, inşallah bundan sonra da öyle olur.
Evet, gençlik aşısı. Ee, yani şöyle hepsine bakamadım ama e, ayrı bir can katmışsınız fotoğraflara, o sualtı dünyasına. Ben e, sanat yanı itibariyle e, yorum yapmak istemem. Yani haddimi aşmak istemem. Dolayısıyla e, Profesör Basri, Basri Erdem hocamızın bu konudaki düşüncelerini, dostlukları da zaten bir hayli eski.
Estağfurullah hocam. Teveccühünüz.
Bu anlamda hocamı da epeydir görmüyorduk salgın vesilesiyle. Kendisine devrediyorum. Hocam buyurun, söz sizin.
Evet sayın konuklar, hoş geldiniz. Bundan önceki açılışlarda da bulunamadım. Başka yerlerde sergim vardı. Ee, işte rahatsızlıklar girdi. İki defa koronadan zor kurtuldum. Ve risk grubundayım, bypasslıyım. Onun için e, buraya bile gelirken şimdi tereddüt ettim. Onu maskeyi taksak mı takmasak mı, ama kimse de olmadığına göre herhalde bize bir şey olmaz diye. Hafif gribal durumlar olunca hemen hastaneye gidiyorum. Korkuyorum yani, acaba kalple ilgili bağlantısı var mı falan diye. Ee, biraz paranoyak gibi olduk yani. Her türlü hafif rahatsızlıklarda bile hemen e, kafamız takılıyor. Şimdi SASAV'ın sanat adına yürüttüğü bu etkinlik gerçekten takdir edilecek bir etkinliktir. Anadolu yakasında bu minik galeri vakıf olarak kaç yıl oldu başkanım?
doksan beş hocam. bin dokuz yüz doksan beş.
doksan beş tabii. Kurucu üyeler arasındayız.
yirmi yedi.
Ama hiçbir sanatçıdan burada sergi açmak isteyenlerin ya orası küçük, ben orada sergi açmam lafını hiç duymadım ben. Küçük olması önemli değil. Pekala şu anda profesyonel bir tavır yani şu düzenleme bile gerçekten profesyonel bir düzenlemedir. Ee, vakıf olarak hizmet vermeye çalışıyor burası. Şu anda benim de getireceğim yeni isimler var. Akademisyen arkadaşlardan, Anadolu'dan epey e, Sergi açmak isteyen arkadaşlar var değişik dallarda. Onlara belli bir program dahilinde sizlere sunacağız bu iki bin yirmi üç yılı içerisinde. Şimdi Ahmet arkadaşın sergisi, biz hoca öğrenci olduk herhalde. Ya da aynı dönemlerde, benim asistanlık dönemimde herhalde.
Aynı dönemlerde.
Ee, yaş olarak da çok farklı değil, yakınız birbirimize bir yaş arayla. Ben e, Ahmet arkadaşı çok yönlülüğüyle kutluyorum. Gerçekten hemen fotoğrafların yanında bakın orada seramik alanında serigraf tekniğiyle bastığı pişirilmiş bayağı tabak üzerinde seramik sanatı artık o.
Teveccühünüz hocam.
Şimdi bunun dışında sportif faaliyetleri ayrı.
Teşekkür ederim.
Gerçi özgeçmişine yazmış oraya. Onlar bizim alanımızın dışında olan şeyler.
Evet, biraz bir şey.
Ben yaşım yetmiş beşe ulaştım ama hala yüzme bilmiyorum. <laughs> Onun başka nedenleri var demek ki. Şimdi sözü çok uzatmadan bu çalışmalar, ha fotoğraf sanat mı değil mi öteden beri hep tartışılır. Tabii ki sanat. Hem de çok gerçekçi bir sanat. Şimdi e, zaten sanatın ne olduğu tartışılırken hangi yöntemle yapılırsa yapılsın sonuç çok önemli. Sonuca sanatın diliyle ulaşıyorsanız, buradan aklımdayken hemen şunu belirtmek istiyorum. Kız Öğretmen Okulu'nda görevim vardı Urfa'da yetmişli yıllarda. Onlardan bir bayan öğrencim şu anda ciddi bir bayan yazar, edebiyatçı. üç dört kitabı olmuş. Yeni birbirimize ulaştık. Ben de ona küçük baskılarımdan, taş baskıdan kitaplarını göndermiş bana, dört kitabını. İzmir'de yaşıyor. Ee, baskıları gönderirken çok olumlu eleştiriler aldı. Ben de şöyle yazmıştım o yazıyı Face üzerinden. Sanat e, sevilmeyen yerden göç edermiş. Söz benim değil, çok ünlü birinin sözü ama bu edebiyatçılardan birinin sözü. Gerçekten öyle. Hangi makam olursa, hangi ortam olursa olsun ilgi görmeyen yerden sanat göç ediyor. Biz yirmi beş yıllık bir geçmişi var bu vakfın, göç etmedi burada. Sanatçılar ilgi gösteriyor, devam ettiriyoruz. Evet, bu etkinliğinden dolayı Ahmet arkadaşı candan kutluyorum. Gerçekten e, plastik sanatlardan ille resim deyince tuval resmi değil olay yani. E, plastik dile dönüşmüş bunlar. Hatıra fotoğrafı değil bunlar, sanat fotoğrafı. Kutluyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, alkışlayalım.
Evet.
Hocam muhakkak ki e, sayın e, sanatçımız e, açıklamalar yapmak isteyebilir. E, sanatıyla alakalı, zorluklarıyla alakalı, keyfiyle alakalı, e, önemine dair birkaç söz söylerseniz memnuniyet duyarız.
Sayın hocalarım, kıymetli misafirler, efendim hoş geldiniz diyeyim evvela. Ben fazla bir şey söylemeyeceğim. Sadece teşekkür edeceğim. Zaten bu işi bilenler var ama her türlü sorunuza açığım. Çok teşekkür ederim efendim.
Hoş geldiniz, memnuniyetimizi, teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Biz de, biz de, biz de kırk dokuz yıldır arkadaşımız olmasından onur duyuyoruz.
Evet.
Ben, ben altmış üç sene efendim.
Teşekkür ederim.
altmış üç var. Ben de.
İstanbul doğumlu. Kartal Merkez İlkokulu, Pendik Lisesi ve Kabataş Erkek Lisesi'nde okudu. Yelken, Kürek, Yüzme.
Ha, Smas.
Ha.
Smas bir dalış
Öyle mi? Peki. Sivas, tamam.
sistemidir.
Ee, Padi, evet, T D İ.
Pedi vardı, Padi vardır. Bu da bir dalış, o da teknik dalış.
Evet, yine bir başka lisans, Lifeguard.
Bir başka lisans. Ha, lifeguard da can kurtaran.
Evet.
Aynı zamanda ben bir can kurtaran. Yani ne yetkilerim var? Masajı dahil olmak üzere pek çok şeyde. Burada balık adam arkadaşlarım da var. Aynı zamanda fotoğrafçıları.
Evet. Evet.
Ee, oraya yazmadığım, mesela ben bir su foto üyesiyim. Türk e, Sualtı Fotoğrafçıları Derneği üyesiyim.
Harika.
Daha pek çok şey var unuttuğumuz.
Yani işte ben, evet harika.
Bunu kısaca özet yazdık.
Ben de çok e, yönlülüğünüzü e, bilinsin diye tanımayanlarınıza
Gözü. Aynı zamanda işte bir yelken hakemiyim.
maşallah.
Bütün bunları burada yazılmayan çok şey var tabii.
Harika.
Bir an için aklımıza gelenleri anlatmaya çalıştım ama daha
Harika.
Hayat üç beş tane değil zaten.
anlatacak pek çok şey var.
Atatürk Eğitim Enstitüsü Resim ve İş Bilgisi Öğretmenliği Grafik
Hayatta uğraş üç beş tane değil.
Evet.
Sanatlar Bölümü okudu. Evet.
Evet, aynen öyle.
Ee, hocamızı tekrar tebrik ediyoruz. Sanatıyla baş başa bırakıyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.